Anne, 1:30 gibi sendeyim.
He.
Bütün organizeleri yapacağım.
Tamam yavrum.
Bir kahvaltımı, bir Müge Anlı bakayım.
Bak yavrum.
Müge Anlı'yı seyredeyim.
Seyret anne.
Ondan sonra bunu ben götüremem şimdi. Onu al oradan.
Niye?
Götüremem anne, götüremem beni.
Şuraya atacaksın, şuraya götürmeyeceksin, atacaksın.
Götüremem, götüremem.
Karşı yeşilliğe, şu karşı yeşilliğe.
Atamam şimdi ellerimi. Atamam. Dursun 1:30'da atarım.
Nerede o? İyi, tamam.
Ay nasıl beyazlamış. Bayağı.
Ey Allah'ım yarabbim, şimdi onu söylüyor.
Bembe.
Zaten sinirim bozuk.
Niye sinirim bozuk?
Kafama öyle öyle zil gibi.
Manikür, pedikür, boya.
Yani çarşambayı alıyor musun?
Sen bir gününü tam
Tamam, çarşamba günü işte, yarın salı.
manikür, pedikür, boya kesme.
Ha sor.
Tam anlamadım.
Çok pahalıysa manikür pedikür yaptırmam.
Kızım yani niye böyle yapıyorsun sen ya? Ben ısmarlıyorum.
Tamam tamam.
Sen niye böyle yapıyorsun?
Ne bileyim, için dünya para dedim acı.
Yahu Allah Allah, benim anacım ya.
İyi yapın. Tamam ya.
Hadi öptüm anne.
Hadi güle güle, dikkat et hadi Allah'a emanet.
Ha. Mimoza, mimoza kokmuyor ki anne.
Kokmuyor demek o süs çiçeği.
Ha, mimoza.
Ama ne kadar.
Manolya seviyorum ben.
İyi, ondan al o zaman.
Hı. İyi, hadi görüşürüz.
Bunları içeri koyayım banyoya.
Hadi.
Çok sağ ol. Tamam.
Ay çok güzel hava maşallah.
Çok çok. Hadi.
Nazar boncuğu yoktu burada.
Vardı, şu ortadaydı, kadın buraya asmış.
İyi yapmış, daha güzel duruyor.
İyi, iyi, tamam.
Nazar değmesin sana.
Tamam bunları.
İşte ispatı. İnsanlar denizde yüzüyorlar. Buyurun. Yüzüyorlar ve güneşleniyorlar. Buyurun. Buyurun. Hava da çok güzel. En güzel zaman. Sakin. Şelale yorgun. Oh. Oh. Çok güzel. Mis.